Al. Çok mu yoruldun?
Şuradan insanı konuşulur mu?
Konuşulmaz. Doğru söylüyorsun. Evet, baştan. <laughs> Sen niye çıkıyorsun yatağın üstüne? Öyle düzeltilmez ki. Oo, sen oynuyorsun. Düşeceksin, arkaya doğru gelme.
Midem bulanıyor.
Çok zıpladın. İstersen bırak, ben düzelteyim. Olur mu? Ben <laughs> düzelteyim mi? Bir ucundan sen tut. Bir ucundan sen tut, bir ucundan ben tutayım.
Ayıdığımız suda sen dolaşamıyor. Tek yerden.
<laughs> Aradım çocuğa ulaşılamıyor mu? Al hadi. Heh. İn, in ama in aşağıya. Hadi tut.
Ayıdığımız suda şu anda ulaşamıyor. Lütfen tek yerden.
Tamam, bir daha deneriz. <laughs> Heh, bak böyle. Tamam. Uf, kolumu mu çarptın?
Yok, dördümü taptım.
<laughs> Çok ayıp. <laughs> İn. İn artık, düzeltelim hadi. Düşeceksin. İn.
Ya.
Çok şımardın. Uzay in Uzay. O atleti de Spiderman'li. Örtüsü de Spiderman'li. Hadi anneciğim. İn düzeltelim. Hadi in.
Batabilir miyim? Batabilir miyim?
Sen önce in. İn. Hadi düzeltelim.
Batabilir miyim?
Şu ucundan çekelim.
Videoya batabilir miyim?
Şuradan çek.
Anne, videoya batabilir miyim?
Tamam.
Ama İkimiz birlikte izleyelim.
Düzelttik.
İkimiz birlikte izleyelim.
Tamam, ikimiz beraber izleyelim.
De. Anne. Anne de burada.